Bu uygulama bedenin doğal iyileşme sistemini harekete geçirmen için hazırlandı. Kendine biraz zaman ayırarak sağlığını ve hayatını geliştirebilirsin. Bu daha fazla iç huzur, dengede hissetmek ve kendinle barışık olmak demektir. Rahatlama sırasında uyanık olursan daha fazla faydalanırsın. Eğer uykuya dalmak istersen de lütfen yap. Bedenin dinlenmesine izin ver. Gerçekten gerekmedikçe bedeni hareket ettirme. Bu uygulamada bedeni tam anlamıyla iyileşmeye bırakacağız. Hazır olduğunda rahat bir şekilde yerleş. Birazdan çabasız bir gevşemeye doğru yolculuğa çıkıyoruz. Göz kapaklarının kapanmasına izin ver. Dikkatini nefesine çevir. Herhangi bir şekilde çabalama ve nefesi serbest bırak. Sadece bedenin harika işini nasıl yaptığını seyret. Hazır olduğunda burnundan sakin ve uzun bir nefes al ve en tepede nefesini tut. Ağzından bırak ve gevşe. İkinci defa sakin, derin bir nefes içine çek, en tepede tut. Tut. Tut ve bırak. Ayaklara doğru rahatla. Ve hazır olduğunda son defa üçüncü çok derin bir nefes al. Ağzından bırak ve daha da gevşe. Nefes alışverişin rahatlarken ayak tabanlarına doğru gevşe. Tüm stres ve gerginlik kalıntıları verdiğin her nefesle bedeni terk ediyor. Kolların ve bacakların gevşemeye başlamasına izin ver. Şu anda hiçbir şey yapmana gerek yok. Ve benim sesim bir rahatlık battaniyesi gibi bedenini sararken göz kapaklarının farkına var. Bütün gün hareket eden o minik kasları serbest bırak. Tamamen gevşemelerine izin ver. Göz kapakları rahatladıkça gevşeme göz bebeklerine ve göz bebeklerinin arkasına doğru süzülüyor. Yayılmaya başlayan rahatlığın farkına var. Göz kapaklarındaki rahatlığın yanaklara, oradan çeneye akmasına izin ver. Hatta çene biraz açılabilir bile. Sen gevşedikçe bütün dokular sağlıklı oksijene açılıyor. Bütün gün farkında olmadan çalışan bölgeler gevşedikçe rahatlıyorlar.
Ve gevşeme boyna, nazikçe omuzlara yayılıyor. Omuzlarında taşıdığın ne varsa bırak. Şu anda rahatlamandan daha önemli hiçbir şey yok. Bu senin zamanın. Gevşeme kol ve bacaklara doğru yayılıyor. Omuzlardan yayılan gevşemenin tüm bedeni temizlemesine izin ver. Omuzlar uzandığın yere kendini bırakıyor. Kollar gevşedikçe ağırlaşıyor ve bacaklar boylu boyunca uzanıyor. Benim sesimle rahatlamaya devam ediyorsun. Verdiğin her nefes daha derine sürüklüyor. Sen daha derin rahatlarken birazdan sahip olduğun rahatlığı arttırmaya başlayacağız. Kendini on basamaklı bir merdivenin tepesinde hayal et. Her basamakta daha derin rahatlık yazıyor. Birazdan ben ondan geriye doğru sayarken sen basamakları inmeye başlıyorsun. Her rakamdan sonra rahatlığın daha derin ve yoğun hale geliyor. Eğer herhangi bir sebeple yürüme engelin varsa bu da sorun değil. Hayal gücünde her şeyi yapabilirsin. Hazır. on. Basamakları inmeye başlıyorsun. Kol ve bacaklar ağırlaşıyorlar. Bütün iri kas grupları gevşiyor. dokuz. İki kat daha rahat. Beden eriyen bir mum gibi yumuşuyor. sekiz. Tüm eklemler serbest. İskelet sistemi kendini bırakıyor ve yedi. Daha rahat. Daha rahat ve daha da rahat. Sağlıklı gevşeme iç organlara yayılıyor. Altı. Nefes alışveriş gittikçe rahatlıyor. Nefesler sakin ve çabasız. Gevşemeye devam ediyorsun. Beş. Rahatlığın yarısı. Bedenin gevşedikçe zihnin gevşiyor. Zihnin gevşedikçe bedenin rahatlıyor. Ve dört. İki kat daha rahat. Düşünceler uzaklaşıyor. Şu anda onlara ihtiyacın yok. Daha aşağı ve üç. Daha rahat ve daha rahat ve çok daha rahat. Zihin gittikçe hafifliyor ve ferahlıyor. İki. Güvenle gevşemeye devam ediyorsun. Zihninde hayallere ve manzaralara sürüklenebilirsin.
Bir. Derin rahatlık. Bir. Derin rahatlık. Gevşedikçe içini dolduran hislerin farkına var ve gevşemeye devam et. Sen rahatladıkça gevşemenin sınırı yok. Her nefes kendiliğinden daha derine sürüklüyor. Ve ben konuşurken belki huzurlu bir manzaraya sürüklenebilirsin. Veya hayal gücünde, keyifli hayallerde gezinebilirsin. Güvendesin. Rahatlamaya devam et. Her kelime otomatik olarak daha da derine sürüklüyor. Sen gevşedikçe içindeki ve çevrendeki iyileştirici bilincin farkına varıyorsun. Bu tohumu toprağa ektiğinde büyüten zeka. Bu kemikleri onaran ve yaraları iyileştiren zeka. Sen rahatladıkça bedenin olağanüstü iyileşme sistemiyle temasa geçiyorsun. Derin ve huzurlu bir sağlık hissi içine dolmaya başlıyor. Her bir kas, doku ve organ beklediği sağlığı özümsüyor. Kan dolaşımın sağlık ve zindeliği vücudun her bölgesine taşıyor. Sen derin bir dinlenmedeyken bedenin de derin bir bakım ve onarım sürecine giriyor. Her bir organ, her bir doku doğal, parlak rengine dönmeye başlıyor. Beynin ve salgı bezlerin sağlığın için en doğru ve en dengeli şekilde işliyorlar. Her türlü rahatsızlık azalıyor, gücünü kaybediyor ve bedeni terk ediyor. İçinde huzurlu, sakin ve dengede hissediyorsun. Doğal bir bütünlük hissi içine dolup taşıyor. Her geçen gün sağlığında doğal bir iyileşme hissediyorsun. Sağlığınla ilgili hiçbir şeyi şansa bırakmıyorsun. Dinlenmiş ve canlı hissetmek için kendine zaman ayırıyorsun. Artık yaşam dostu yeni alışkanlıklar geliştiriyorsun. Düzenli hareket ve sağlıklı beslenmeyi hayatının doğal bir parçasına dönüştürüyorsun. Kas ve iskelet sistemin sağlam bir dengeye oturmaya başlıyor. Zinde, canlı ve çekici görünmeye hazırlanıyorsun. Cildin sağlıkla ışıldıyor. Bütün organlar tam bir uyum içinde çalışıyorlar. İçinde her geçen gün doğal bir bütünlük ve dinginlik hissetmeye başlıyorsun. Daha enerjik, daha neşeli ve çok daha hafif hissediyorsun. Sen rahatlarken bütün bu olumlu fikirler zihninde daha kalıcı hale geliyor. Çünkü sen sağlığı seçiyorsun. Artık miskinlik ve ağırlıktan kurtuluyorsun. Her tür uyuşukluk yerini enerjiye bırakıyor. Sen canlı ve hayat dolu olmayı seçiyorsun.
Ve sağlığını inkar eden her düşünce gittikçe gücünü kaybediyor. Her tür rahatsızlık bedenden temizlenmeye başlıyor. Kendinle ve sağlığınla ilgili güzel düşüncelere sahipsin. Sağlıklı ve mutlu olmayı seviyorsun. Olumlu düşüncelerin sağlığına faydasını biliyorsun ve düşüncelerin üzerinde hakimiyet geliştirmeye başlıyorsun. Güzel düşünceler sağlığını besleyen alışkanlıklar oluşturuyor. Hayatın özü olan neşe ve huzura odaklanmaya başlıyorsun. Her geçen gün daha dinç, daha canlı ve iyimser hissediyorsun. Sağlık ve huzur yaratan düşünceleri seçiyorsun. Dünyaya daha büyük bir güven ve huzurla yaklaşmaya başlıyorsun. Sen güvendesin. Sağlığı ve mutluluğu hak ediyorsun. Duygu ve düşüncelerinin sorumluluğunu alıyor, artık seni yükselten fikirleri benimsiyorsun. Ve rahatlamaya devam ederken, sağlıklı ve huzurlu bir hayatın keyfine varıyorsun. Senin seçimin kendin ve sevdiklerin için olabildiğince uzun, olabildiğince sağlıklı ve mutlu yaşamak. Senin kararın özgür olmak. Her tür olumsuz, hastalıklı düşünceden arınmak. Artık dış koşullar senin üzerindeki gücünü kaybediyor. Her gün daha enerjik ve hayat dolu hissetmeye başlıyorsun. Daha fazla gülümsüyorsun. Daha dinç, neşeli ve canlı olmaya başlıyorsun. Daha anlayışlı ve huzurlusun. Sen huzurlu ve neşeli hissettikçe bağışıklık sistemin güçlenmeye başlıyor. Her tür rahatsızlık gücünü kaybediyor ve temizleniyor. Bedenin tüm savunma hatları olabilecek en sağlıklı ve canlı hale geliyorlar. Her nerede olursan ol, sağlıklı, zinde ve güçlü hissetmeye başlıyorsun. Artık stresli durum ve insanlarla başa çıkmayı öğreniyorsun. Bu yönde yeni beceriler geliştirmeye başlıyorsun. Stresli bir durumla karşılaştığında rahatlama becerisi geliştiriyorsun. Ne olursa olsun senin için her zaman bir yol var. Senin her türlü sorunun altından, üstünden veya etrafından geçiyor. Sen stresten daha güçlüsün. Ve sen gevşedikçe rahatlamayı ve yenilenmeyi hayatının doğal bir parçasına dönüştürüyorsun. Her gevşediğinde bedenin kendini şarj ediyor. Derin bir iç temizlik başlıyor. Tüm organ ve dokular gereken besinleri alıyorlar. Her türlü hastalıklı doku temizleniyor veya iyileşmeye başlıyor. Her bir hücre sağlıkla ışıl ışıl parlıyor. Gün boyunca çalışan sistemler sakin bir dinginliğe geçiyorlar. Sağlığın dört bir yandan bedenini sarmaya başladığını hissediyorsun.
Ve stresin etkileri tüm dokulardan, tüm kaslardan, tüm organlar ve hücrelerden temizleniyor. Artık gerginliğin esiri değilsin. Huzurlu, güvende ve sağlıklı hissediyorsun. Hayatla uyumlusun. İç dünyanla uyumlusun. Rahatlamaya devam ediyorsun. Kendinle barışık ve huzurlu hissediyorsun. Rahatlamaya devam et. Ben konuşurken sen zihninde güvenli yerine sürüklenebilirsin. Sen rahatlamaya devam ettiğin sürece hiçbir şey rahatlığını bozamaz. Orada sakin, dingin ve rahatsın. Rahatlamanın sınırı yok. Artık güne daha sağlıklı ve dinç başlamanın keyfine varıyorsun. Her sabah uyanırken daha büyük bir heves ve canlılıkla kalkıyorsun. Zihnin ve bedenin mükemmel bir uyum içindeler. Her geçen gün daha dinç ve canlı hissediyorsun. Gün içindeki enerjin tutarlı ve dengeli hale gelmeye başlıyor. Zihninde doğal bir berraklığa kavuşmaya başlıyorsun. Zihnin her daim sana ve çevrene sağlık ve uyum getiren fikirlere odaklanmaya başlıyor. Artık sen sağlığı ve iyi hissetmeyi kendine layık görüyorsun. Her gün hayata ve yaşamaya yönelik doğal bir arzu hissediyorsun. Ve bu arzu öyle güçleniyor ki yeni ve sağlıklı alışkanlıklar oluşturmak senin için kolaylaşıyor. Her geçen gün sağlıklı bir hayatın keyfine varmaya başlıyorsun. Rahat nefes almaya, enerjik ve canlı hissetmeye hazırlanıyorsun. Gün boyunca hareket etmek ve enerjini yönetmek kolaylaşıyor. Kendine olan güveninde doğal bir artış başlıyor. Kendine, zihnine ve harika iyileşme sistemine güvenmeye başlıyorsun. Zihninin senin ve sağlığın için yapabileceklerinin sınırı yok. Her geçen gün vücudun iyileşme sistemleri olabilecek en sağlıklı, en mükemmel şekilde sana hizmet ediyorlar. Sağlığına önem verdiğin için artık hayattan en iyisini almaya hazırlanıyorsun. Hayatını en canlı ve sağlıklı halde yaşamaya hazırlanıyorsun. Artık yıkıcı alışkanlıkların esiri olmayı reddediyorsun. Gücünü onlara vermeyi reddediyorsun. Hayatında yıkıcı ne varsa sağlık karşıtı alışkanlıkları temizlemeye hazırlanıyorsun. Sen değerlisin. Huzurlu, sağlıklı ve enerjik hissetmeyi hak ediyorsun. Senin seçimin olabildiğince sağlıklı olmak. Senin kararın olabildiğince uzun, olabildiğince mutlu ve keyifli bir hayat sürebilmek. Sen sağlığını kazanmaya başlıyorsun. Sağlıklı yaşamanın tadına varmaya başlıyorsun. Rahat nefes almanın, yüksek enerjinin ve doğal canlılığın tadına varıyorsun.
Harekete geçmek, dinç ve zinde hissetmek senin için kolaylaşıyor. Her sabah daha büyük bir heves ve enerjiyle güne başlıyorsun. Kendini hayat dolu ve çekici biri olarak hayal ediyorsun. Genç bir enerjiyle dolup taşmaya başlıyorsun ve cildin pırıl pırıl sağlıkla parlıyor. Günden güne gözlerinin içi gülüyor. Her gün, her yönden daha iyi hissediyorsun. Şimdi içini dolduran o sağlıklı duyguların farkına var. Varlığının her bir parçasının gereken sağlık ve iyileşmeyi özümsemeye başladığını hayal et. İçerideki o sağlıklı, iyileştirici hislerin yoğunlaşmasına izin ver. Besleyici kan akışın her bir dokuya gereken oksijen ve sağlıklı besinleri taşıyor. Tüm salgı bezleri ve dokular, tüm organlar mükemmel bir uyum içinde işliyorlar. En sağlıklı, en canlı, en neşeli halinde hissetmeye başladığını hayal et. Sağlığın tüm bedene dolup taşmasına izin ver. Bu bedenin yeni hali. Sen sağlığı benimsemeye başlıyorsun. Gün geçtikçe daha dinç, daha enerjik ve taze hissetmeye başlıyorsun. Ve bütün bu olumlu fikirler derin zihninde kalıcı bir etki oluşturuyor. Bu ses kaydını her dinlediğinde daha kolay ve daha derin gevşeme becerisine kavuşuyorsun. Gün içinde daha sakin ve dinç hissediyorsun. Her seferinde sağlık ve dinlenmenin derin faydalarını almaya başlıyorsun. Sen sağlıklı hissetmeyi seviyorsun. Sağlık ve mutluluğu kendine layık görüyorsun. Kendinle ve dünyayla barışık hissetmeye başlıyorsun. Sen ışıl ışıl parlıyorsun. Şimdi her nefeste rahatlığı solumaya başla. Sağlık, zindelik ve canlılığı solumaya başla. Biraz sonra ben birden beşe kadar sayacağım. Ben saymayı bitirdiğimde göz kapakları açıldığında dinlenmiş, yenilenmiş ve dinç hissediyorsun. Günün kalan kısmında daha sağlıklı ve zindesin. Harekete geçmek, sakin ve rahat hissetmek senin için kolay. Eğer bu sağlıklı hislerle biraz daha kalmak istiyorsan, ben sayarken sen gevşemeye devam et. Vücudun dinlenmesine izin ver. Hazır? Bir. Yavaşça, rahatça, nazikçe ve sakince yeniden tam farkındalığına dönmeye başlıyorsun. İki. Bedendeki tüm kas ve sinirler dinlenmiş, rahat ve çok daha iyi hissetmeye başlıyor. Üç. Duygusal, zihinsel ve bedensel olarak tam bir denge ve uyum içinde hissediyorsun.
Dört, göz kapakları kıpır kıpır. Göz bebekleri serin bir kaynak suyuyla yıkanmış gibi pırıl pırıl ve canlı hissediyorlar. Bir sonraki rakamda göz kapakları açılıyor, dinlenmiş, dinç ve çok daha iyi hissediyorsun. Günün kalan kısmında bu duygu ve fikirler seninle birlikte. Ve beş, hazır olduğunda göz kapakları açılıyor. Derin bir nefes al, ciğerlerini iyice doldur. Gerin ve yeniden tam farkındalığına dön.